Emin Game T R kanalından Emin. Bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. İki gündür video atmıyorum. Çok özür dilerim. Videoda çok zamanım olmadı. Şimdi Brawl Stars'ta açılışımızı yapıyoruz. Şimdi ücretsiz gelenlere bakalım. Boş on dört. Bu arada ben hesabı biraz kastım. Evet. Şimdi şu görevlere bakalım. Biraz görev yapalım. Poco ile. Oyun var ya, bu görevler geldiği anda o herkes böyle Poco oynamaya başladı. Oyun Poco'ya alıştırdı insanları. Çift hesaplaşma oynayalım. Şimdi bize bu hasar mı verdi dedi, iyileşme verdi dedi. Ay, iyileştirme dedi, hasar mı verdi dedi. Hadi şöyle uzansın şuraya. Güzel. Olmadı. Poco bende. Tamam, aldım bunu. Lan oğlum ya, görmedim. Oha, gel la, gel gel. Gel. Hadi ya. Ya aga ya. Hadi şunu alalım. Hadi vur, vursana ya. Bitti. İyileş diyor. Aynen, iyileşeceğiz. Yani ulti basacağız sürekli herhalde. Tamam, Rosa geldi, güzel. Şu kutuyu hemen alalım da. Hemen şöyle ulti doldurayım. Can basacağım kendime. Nerede lan adamlar? Tamam, burada var. Hem de bayağı adam var. Hadi doldurayım şu ultiyi. Tamam, çok az kaldı. Bir tane vursam yetiyor. Tamamdır, doldurdum. Şimdi bir de canım gidecek, tam olacak ha. Vur vur vur. Bitmesin oyun.
Vur. Güzel, tamam. Şimdi canım bir dolsun. Tamam. Şimdi nerede lan bunlar? Heh, tamam. Vur. Vur. Tamam, Primo da vursun birkaç tane. Lan bana vuracaksın. Cık. Allah Allah. Neyse az kalmış. Tamam, bir daha bir daha maç oynadığımızda bitiyor. altı yüz kupaya altı yüz kupaya yaklaştık. Alalım. Adam lazım şimdi bana. Vur. Tamamdır. Bir daha. Dolsun bir canım. Tamamdır. Dolsun canım şöyle. Tamam. Ne? Bitmedi mi? Vur. Bana bir tane vursun. Hop. Tamam. Çok iyi. Üzüldük. Evet. Bakalım. Hadi bir adam çıksın. Oyuncu çıksın. Hadi karakter. Hadi. Aha geliyor. Tamamdır. Kapağımızı da aldık. Evet. Çıktı Penny. Penny, Penny, Penny. Şuradan da alalım. Kime bassak? Kime basalım? Ee, şöyle Penny'ye girelim biz. Tamam.
Şimdi hemen şu ejderhadan da bir tane oynayalım. Penny ile oynayacağım. Tamamdır. Oyna bakalım. Bu da son, son oyunumuz olacak zaten. Bunu da oynayınca video bitecek. Hadi bakayım. Bekliyoruz. Şu ultiyi bir doldursam. Hadi şu da öfkelensin bir ya. Bir öfkelenmedi gitti. Lan öfkelensene. Tamam. Gel. Tamam. Bizim top da atıyor ona zaten şimdi. Cık, alamadık ya. Hadi Carl şu ultini kullan ya. Lan şimdi bu öfkelenirse bir de. Halimiz hal değil ha. Neyse yenildik zaten. Ha tamam. Dönmez ama yine de şansımızı deneyelim ya. Hadi dol bir daha hadi. Hadi bir tane de Penny ile tek hesaplaşma atalım, bırakalım. Barley'i alalım. Şu Penny'nin parası çok iyi vuruyor ya. Aslında aynı da yine de güzel ya. Şuraya gidelim bir de. La bot oğlum bu ya. Shelly'yi de alalım.
Tamam. Bunu da ortaya dikelim. Gelene gelene gidene sataşsın. Lan bitsin artık etkisi. Botlarla oynamak da çok iyi ya. Ve bir sıkıntı var, oyun bitmiyor. Hop. Ne yapacaksın lan ha? Geber. La oğlum git öl artık ya. Bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Çekiliş hesabını daha kasacağız. Bir dahaki videoda belki bin kupa falan olurum. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.